Evet dostlar, hepinize güneşli bir Bozüyük gününden selamlar. Umarım haliniz, vaktiniz, keyfiniz yerindedir, bir sıkıntınız yoktur. Şimdi bugün size B ehliyetinin kullanabileceği motor kapasitesinin 125 cc'ye çıkmasıyla alakalı bir video çekeceğim. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle B ehliyetinin 125 cc'ye çıkması. Bu ne demek? Çıkması dediğime göre daha önce B ehliyeti bir kapasitede motoru kullanıyordu. Daha sonra bir yasayla beraber bu kapasiteyi arttırmaları demek. Bundan önce B ehliyeti 50 cc'ye kadar moped diye tabir ettiğimiz motorları kullanıyordu. Geçtiğimiz günlerde Süleyman Soylu'nun yaptığı açıklamayla birlikte 125 cc'ye çıkabileceği haberleri gündemimize oturdu. Ben de o konu hakkında bilgilerimi size aktaracağım. Şimdi öncelikle bu yasanın sebebi ne? Bu yasa nereden geliyor? Hangi akla hizmet bunu çıkarttılar? Şimdi zaten hali hazırda bir moped vardı, 50 cc. Artan kur fiyatları, ekonomik dengesizlik, cart curt, bunların hepsi buna öncü. Onun haricinde bir tane motor grubu var. Modep miydi? Öyle bir şeydi. Ben buraya yazarım, açıklamaya yazarım ya da o grubu. Bu grubun başkanı bunu dillendiriyor. Avrupa'da bu motor dengesizliği bu şekilde değil diyor. Arabayı kullanabilen adam da motoru kullanıyor diyor. Bizim de CC'mizi arttırmamız gerek diyor. Bu yaklaşık bir 3 ay 4 ay önce falan geçen bir açıklama. Ondan sonra Süleyman Soylu Milli Eğitim Bakanı ile birlikte oturmuş konuşmuş. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sebebi de ehliyetleri Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermesi. Süleyman Soylu'nun açıklamasında da B ehliyetine ek 1-2 ders alarak 125 cc'ye kadar motor kullanabilecekleri yönünde.
Şimdi ama önümüze şu engel çıkıyor. Yani iki derste motor kullanabilir mi bir insan? Motor kullanabilse bile 125 cc motor kullanabilir mi? Bu sıkıntı çıkıyor önümüze. Şunu teslim ediyorum. Devam ediyoruz ardından. Evet, şimdi artıları eksilerine gelirsek. Şimdi öncelikle motor piyasası canlanacak arkadaşlar. Köpçük. Motor piyasası canlanacak. Bunun nedeni ne? Çünkü artık motor ehliyeti alma gibi bir derdi kalmayacak. En azından yeterli bir cc'ye kadar. Şimdi yeterli cc dediğim 125 cc aslında gerçekten güzel bir motor alırsanız gayet kaliteli verim alabileceğiniz bir motor oluyor. Örneğin CBR 125 aldınız ya da R125 aldınız. Bunun kilometresi 130 kilometrelere kadar çıkan motorlar. Hal böyle olunca insanların motor kullanmasını önüne geçen bir engel olan hız engelini aşmış olacağız. Böyle olunca da motor piyasası bir tık artar diye tahmin ediyorum. Ama motor piyasasının artmasıyla motor kazaları da artacak. Neden? Bu ne kadar çok olursa bir şey, risk de o kadar çok olur. Şimdi piyasada motor az. Motora binen insanlar, eğitimli insanlar, motorla vakit harcayan insanlar, yani A1 ehliyeti almak maddi yönden 6,5 liraya geliyor şu anda. 6,5 liraya yani kişi keyfi olmadan, hiçbir isteği, arzusu olmadan verir mi? Bence vermez yani normal bir insan. Ama öbür türlü ne olacak? B'yi aldığında yanında da zaten veriyorlar 125 cc ya. Binerim, alırım bir 125 cc, biner gezerim diyecekler. Motora hiçbir alakası yok. Mobiletlerde neden bu kadar kaza olmuyordu? Yani moped tarzı motorlarda. Güncel yasalara göre 50 cc'ye kadar B ehliyeti kullanabiliyor. Ve kazalar çok olmuyor. Neden? Çünkü 50 cc motorun gittiği maksimum hız belli. Ne kadar gidebiliyor?
50 kilometre, 60 kilometre. Böyle kasksız maksız gezecekler piyasada yani. Aslında bu yasanın çıkmasının sebeplerinden biri insanların kural dışı davranmamaları. Çünkü günümüzde artık arabaya binmek çok lüks oldu. Gerek benzin olsun, gerek bakımları olsun. Bunun için insanlar motorları tercih etmeye başladı. Motorları tercih ederken de 50 cc ile başlıyorlar. 60 kilometre hızla nereye kadar gidebilecekler? A noktasından B noktasına. Daha hızlı, kendini daha çabuk götürebilen bir taşıt arama ile birlikte yüksek cc'yi alıyorlar. Ondan sonra veya kendi motorlarını yüksek cc'ye çeviriyorlar. Örneğin TK3'ün, TK03'ün fabrikasyon 125 cc çıkartıyorlar motorları. Düşünebiliyor musunuz? Abi 50 cc diye satıyorlar. Adam alıyor hemen fabrikasyon orada işlem motoru 125 cc'ye çekiyorlar. Bunların da önüne geçebilmek için düşünülmüş bir yasa benim görüşüm. En büyük etkisi neye olacak bu yasanın? Kuryelere olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü yani biz Bozüyük'te kurye bulmakta çok zorlanıyoruz artık. Kurye bulamıyoruz hatta. Ama bu yasa geldiğinde B ehliyetli insanlar da bizim kullanmış olduğumuz skuterları kullanabileceği için artık bu kadar zorlanmayacağız diye tahmin ediyorum. Şu paketi de teslim ediyoruz. Ondan sonra devam edeceğiz. Bana sorarsanız bu yasa aslında bizim motosiklet camiası için tehlikeli bir yasa. Birincisi kazalar artacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kasksız sürüşler daha çok artacak. Ve bu artış 125 cc'de olacak. 125 cc motoru kasksız sürmek çok büyük bir risk. Devletin bu konuda yapabileceği şeyler var fakat. Yani Süleyman Soylu açıklamasında bir iki ek ders alarak 125 cc motor kullanabileceklerini söylüyor. Bu 1-2 ek dersi gayet verimli tutup gerçekten motoru öğretebilirse 2 derste, ki çok zor, çok canımız yanmaz. Ama şayet tutamazsa bizim bayağı başımız ağrır motosiklet camiası olarak etrafımızda arkadaşlarımızdan çok kazalar duyarız. Onun haricinde bir şey daha var bu yasayla ilgili. Piyasa uçacak. Piyasa neden uçacak? Çünkü 125 cc motorlar diyecek ki artık B ehliyeti de kullanabiliyor. Benim motorumu sürmek için ehliyet alınmasına gerek yok diyecek. Fiyata zam çakacak. 125 cc zamlandığında 250 cc oradan çıkacak. Yani diyecek 125 cc ile 250 cc'nin fiyatı aynı olur mu? O zamlayacak. Sonra 500 cc zamlayacak. Böyle yukarıya doğru zamlana zamlana fiyatlar artacak. Bu da bize bayağı bir sıkıntı yaratacak diye düşünüyorum. Hop, ben de İhsan abinin arkasından kaptırayım gideyim. Benim görüşlerim bu yasa hakkında böyleydi arkadaşlar. Siz de yorumlarda bu yasa hakkındaki görüşlerinizi yazabilirsiniz. Aşağıda bir tartışma ortamı oluşturabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Sürçülisan ettiysem affola.